Merhaba sevgili dostlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Karbüratörlü Tempra Tipo ve Doğan Select Shine araçlarında şöyle bir boru görürsünüz. Bu boru kraft borusu olarak geçiyor. Bu borunun e, amacı emme manifoldunun altında egzoz sacı var. Egzozun bir üstünde. Bu saçtan takılacağı yer şu şekilde takalım yerine. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle takıyoruz. Şuraya oturttuktan sonra devamı hava filtresi borusunun altında bu şekilde gelerek kraft hortumuyla hava filtresinin iç kısmına sıcak hava girmesini, bu şekilde de aracımız kış aylarında erken ısınmasını sağlıyor. Ve yakıtınız daha da bir e, verimli şekilde yakacağı için daha hızlı yakıta, daha iyi bir performansa ulaşmış oluyorsunuz. Bunun içinde bir klepe var. Klepenin durduğu şekil bu şekildedir. Buradaki sıcak hava alır. Dışarıdan da bir hava alır. Eğer ki buradaki aldığı sıcak hava ile dışarıdaki hava bir olduğu zaman klepeyi kapatır ve buradan hava almaz. Hiçbir şekilde ısı almaz yani. Hava soğudukça klepe açılır ve buradan sıcak hava almaya devam eder egzoz sacı sayesinde. Bunun sayesinde aracınız daha verimli çalışır. L P G'de ya da benzinle daha az yakıt yakarsınız. Bunu hiçbir şekilde iptal ettirmeyin. Zararınız olacak olan bir şeyi araba üreticileri hiçbir şekilde koymaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.